Sen özürlüsün de Holy seni mutlu etmeye çalışıyor gibi neden hep ekrandasın? Bilmiyorum, Mustafa gelsin diyorlar. Pardon, Kratoç gelsin diyorlar. Kamera aç diyorlar. Ben de açıyorum. Açmayayım mı?
<laughs> O, o, o tam olarak böyle oluyor lan.
<laughs> Watch Party, Watch Party'yi paylaşmadım bile. Pardon, paylaşıyorum. Gel. <laughs> Bunu yazdı.
Gel.
Dümdüz bunu yazdı.
Harbiden yazdım ya bu arada.
Gel dedi. Ben dedim abi tamam, ağzıma bir iki şey tıkayım geliyorum <laughs> yazdım.
Selamlar arkadaşlar. Havit'ten HolyPhoenix koduna özel tam yüzde on beş indiriminiz var. Bütün ürünlerde geçerli. Şu anda kullanmakta olduğum mikrofon, koltuk ve kulaklık gibi bütün ürünlere yüzde on beş indirimle sahip olabilirsiniz. Şimdi sizlere kodu nasıl kullanacağınızı göstereyim. Buradan mesela kulaklık diyelim. Ardından şunu seçelim. İlk bu çıktı. Sepete ekle diyoruz. Sepetime geliyoruz buradan. Sonra burada hediye çeki kullan kısmı var. Buraya HolyPhoenix yazıyorsunuz ve indiriminiz gerçekleşiyor. Bu indirim için hiçbir sınır yok. İstediğiniz üründe kullanabiliyorsunuz. Şimdiden iyi alışverişler diliyorum. Açıklama kısmından da kayıt olup gidebilirsiniz. İyi seyirler. Peki Anzi sen kamera açınca niye böyle şey...
Abi çok çok garip hissettiriyor ya.
<laughs> Oğlum o fotoğraflar falan var mıydı? Çok değişik duruyordun ya.
Çok, aynı iki üç bin kişi izliyor.
Niye öyle?
Çok garip yani.
Ha, kanka mı bir oturuş falan yani.
İlginç.
Hazır ol da duruyor ya.
<laughs> Niye? Bak bak bak.
Ya normalde mesela uza- baza- bacakları uzatıyorum masaya öyle izliyorum bir şey izlerken mesela. Ama yayındayız yani anladın mı?
Ama bütün bütün şey şöyle durman yani hönkürttü ya.
Garip.
Şöyle bak el, elli bak bak bak.
Vallahi ben de hönkürdüm ya. Kanka egzersiz alamamışım
Aynen böyle
Ya
kanka ya.
duruyor sürekli. O el pozisyonu.
ne almışsın? Exhaust.
Egzersiz alamadım ya.
İş olmaz o kadar ya.
Şey, Al- Ali Baran kamera hep böyle.
Burun adam.
Abi, abi. Peki Ali Baran uy- uykuya dalma olayı.
Başka şey.
Ali Baran uyandı şey diyor. Telefona bakıyordum falan diyor. Yalan söylüyor. Şuna bir flash at. Devam. Buna vur. Dive atalım.
Atabileceğiz mi ya? Adam W
Atacağız. Oğlum dümdüz at şuna dive. Corki flash var mı?
var galiba o yüzden dedim ya.
Dümdüz at, dümdüz at. At, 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 at.
Peki Holy takımında görmek istediği jungle hangi hero?
Allah Duha ne vurdu lan? E atacak.
Bırak beni. Bırak beni, bırak.
Bizde öyle işler olmaz. Kanka Blue'ya mı öleceksin? İyi tamam.
Bilerek Blue'yu ölmeye çalışıyordum aslında. Aynen. Daha hızlı base değil mi?
Exit olmayacağını sandım da.
Bu daha hızlı base bence.
Daha hızlı da.
Şimdi bakalım bak seninle yarışacağım bence.
Harbi daha o genius.
Değil mi? Bu bir de uzun sürüyor. Senin şeyin bitecek, benimki baksana. Beyin oğlum bunlar.
Oha.
Ya.
Lan ne kadar hızlı koşuyor ya.
Daha devam ediyor bu arada.
Abi çok O P ya.
Süresine bak şeyin. Çok şey yapma ya. O iyi mi?
Ama çok minyon var ya. Zyra geliyor da.
Tamam ölmesene kanka ya.
Buna yap.
Zyra seni vallahi bak ellerini yerim ha. Keşke almasaydı. Ama bak orayı trolleyecek şimdi gidip bence. Git yardım et çocuğa.
Kanka onu yapmaması lazım ya. Ya edeceğim de ben.
Yapsın. Git yardım et. Geldim.
Flash'ı var. Çok iyi lan. Hmm.
E yoktu ya. Bir türlü ölmedi lan Garingo.
Ya Word olabilir. Bayağı wave kaçırdık da. Dive atabiliriz bu arada hızlı.
Yani. Atalım. Hmm, atalım ya.
Buna kodum smite basmasaydı.
Kökle kökle. Kökle.
Bence iyi ya. Double buff da geçti.
İyi iyi. Bayağı iyi. Gel dive atak.
Gelemiyorum şu an. Base'den, base'den geleceğim. Oyunda garip şeyler oluyor ya.
Orada oyunda garip olan şey Leon'un topa gank atması.
Adam random rage roam atıyor ya.
Cana bak. Ölüyorum. Bunu gel bir kes ya.
Koşuyorum abi.
Tilt oldum.
Koşuyorum koşuyorum. Diana'nın yerinde bilmiyorum da öyle bir sıkıntı var. Geliyorum ama. Leon da burada.
Nasıl ya? O ne lan?
Yani yetişemedim ona lan.
Ignite'ın var ya.
Corki hala kırık ya.
Nerf yemedi ki. Yedi mi?
Yani yemesi lazım. Niye yemiyor bilmiyorum.
Yani. Yarın yedi yüz yirmi gram köfte mi sizce pirzola mı? Köfte fırında oluyor mu acaba ya? Tavada böyle her yer yağ falan oluyor.
Biraz kuru olabilir abi fırında.
Hmm.
Olur da.
Niye az pişirsen ıs- ıslak olur.
De oluyor da bir yanında şey bir şeyler olması lazım. Böyle çok şey kuru olmaması için domates falan lazım.
Böyle salçalı sos falan yapsan olabilir. Kombom yok. beş saniye skillerim. Geldi kombom da W'su var.
W'su yok bence ama. Bekle. O adam feci köle oldu lan. Bu arada feci köle oldu adam.
Demolish vuralım o zaman.
<laughs> Abi senin demolishler nasıl bir fiyat performans demolish bura. Abi şey siyah sarımsak diye bir şey aldım. Acayip güzel bir şey ya. Böyle toprağın içinde üç ay mı altı ay mı ne bekletiyorlar sarımsağı.
Siyah sarımsak.
Kendi kendine fermente oluyor böyle. İnanın yani böyle farklı bir şeye dönüşüyor direkt ya. Bir tık tatlımsı oluyor böyle. Sade de yiyebiliyorsun.
Oo.
Pişirip de yiyebiliyorsun. Baya güzel. Sugar dediği anlayın. Ne oldu? Niye fermente gibi oluyor? Böyle turşumsu işte. Ha fermentenin ne olduğunu mu soruyorsun sen ciddi? Öyle random atmıyorsun. Ha. İşte turşu.
Sugar Daddy. Sen nasıl Sugar Daddy'sin ya?
beş tane altı tane abone.
Bir şey değil, Sugar dede değil mi? Sugar dede.
Yani işte. Olsun. Bir mesaj geçmişine bakalım. Bakamıyorum. Burası kuleye demolish.
Ama aa.
Oh.
Hiçbir şeye basamadım ya.
<laughs> Oğlum ne oldu lan öyle? Oyun bitti iki dakikada. Not daddy mate, just daddy.
Bekle.
Ha, o zaman okey. O zaman okey abi. Burada iki tane Wagyu'm da var ya. Aa, bu arada Wagyu yayını mı yaptık ya?
Ama yok ya. Kratos senin eve gelmesin.
Oğlum feci zarar...
Ben çok...
Bu arada feci zarara uğramış oluyorum.
Yani videodan zarar ediyor.
Sakın o iki kişiyi yayın açmayın ya.
Videodan zarar... Bu arada yani yayından mayından böyle kaç saatlik yayın yapmak lazım onun için. Bir günlük yayın yapacaksın ki zarar etmeyesin. Sugar Daddy <laughs> bir adet daha patlatmış.
<laughs> Yani yatırım amaçlı mı aldın, ne yaptın?
<laughs> Abi bir tık öyle oldu bu arada. Bir kilosu normalde yirmi beş bin lira. on beşe falan aldım galiba ya. Hiç Wagyu yedin mi Kratos?
Ne olduğunu bilmiyorum.
Olduğunu
Yaz.
Ne?
biliyorsundur ya.
Yaz Google'a. Wagyu nasıl bilmiyorsun lan?
Zenginlerin yediği et kanka ya.
Ah.
Yani ilk yirmi üç bin dolar kazanırsan sen de yiyebilirsin. O yüzden yayın işine başla bence.
<laughs> Adam nereden nereye gitti ya?
Anzi o kadar kazanırsan beraber yerim seninle.
Bir anda çıkarım yaptı Anzi. Burada Diana. Gel gel gel.
Vallahi adam sade ekmek yiyor, sorduğu soruya bak.
Sugar dedi Sharu'ya abonelik hediye etmiş. Sharu'dan gelenler hoş geldiniz.
Adam harbi <laughs> ya sade bir tane ekmek yedi geçen, patladım ya.
Harbi ama.
W üç.
Kes lan. Ne yapıyor? Okey ya. Bu arada yaptık. Bunu mu yaptık ya acaba?
Sıkıntı.
Ne, niye?
Kratos'la seni a- aynı evde Wagyu pişirirken görmek yayında. Çok gay gibi hissettim kendimi şu an.
<laughs> Sen niye gay oluyorsun? Kratos'ta ben şey yapıyor.
Yani yani.
Sen niye gay oluyorsun o sırada?
Yok seninle sürekli beraber takılıyoruz ya, böyle garip kötü hissettim.
Ha. Hani sen gay olursan ben de gay olurum gibi.
Yemek pişirdiğimiz için gay oldum.
Ne diyorsun Kratos?
Geylik bir şey yok ya.
Vallahi olur ya.
Wagyu işini yaptık ya. Peki mesela e, çok kaliteli bir antrikotun yanına side dish olarak ne yaparsın?
Abi ben çok basit şeyler yapıyorum. Mesela yanında böyle e, lavaş oluyor ama nasıl lavaş biliyor musun?
İşte patates.
Böyle o marketten alınan dandik lavaşlar değil. Böyle kaliteli fırında yapılan lavaşlardan alıyorum. Bir de brokoli falan ekliyorum yanına, o kadar.
Ben yemek yapmayı bilmiyorum ya.
Ne alaka?
Et pişirmeyi biliyor musun?
Allah.
Biliyorum.
Merhabalar arkadaşlar. Sponsorum Hesap nokta com nokta tr ile ucuz, güvenilir ve hızlı R P'lerinizi şimdi hemen satın alabilirsiniz. Burada hem Türkiye hem Avrupa sunucusu için R P'ler mevcut. Hem uygun fiyatlı hem de çok hızlı geliyor. E, ayrıyeten her hafta ve her ay e, bu tarz bütün yayıncıların benim de dahil olduğu çekilişler oluyor. Bunların hepsine de katılabiliyorsunuz. Siz de hemen Hesap nokta com nokta tr'ye üye olmak için açıklamadaki linke tıklayarak katılıp R P'lerinizi satın alabilirsiniz.
Bulursam. Tek parça.
Kanka ya ben sana inanıyorum.
Sallamasyon değil. Herkesin kendi stili var yani.
Başkaları inanmayabilir, ben sana inanıyorum.
Ki
O biri vurdum.
O ne lan? Şimdi penta var mı can?
Vermiyor ya. Gold zaten.
ben aşçı değilim. Normal yemek yapan bir insanım yani.
Sen karnıyarık falan yapıyorum diyen değil miydin ya? Kimdi o?
Evet. Onu yapıyorum da bu aşçılık bir şey gerektirmiyor ki. Hani basit bir yemek yani.
Arkada Canon var. Marklıyorum bak.
Ya bu Ambessa'nın ultiler ne ya? Gel gel gel.
Yakalayamıyor muyum bunu ya? Hı. Geliyorum.
Bekle. Kanka önkürüyorsun. on beş.
Geldim abi.
E bunun ultisi bir daha gelmiş, oyun bitti.
Ama oyunu kaybettik.
Oyunu kaybettik çünkü bilmiyorum. Çünkü çünküsü yok.
Hadi kanka amına koyayım.
Ambessa niye kaçıyor?
Kanka şey gel, bir adam geldi şey diyor sana Holy. iki yüz bin abone açacağım sana ama bir daha yayın açmayacaksın diyor. Okey mi?
İ- iki yüz bin. Kaç? bir milyon dolar mı oluyor?
Milyon dolar.
E tamam, açmam ki.
Şey yolluyor, abone olarak yolluyor ama.
<laughs> Geldi. <laughs>
<laughs> iki yüz bin abone atıyor.
iki yüz bin abone atsın. Holy Türkiye'yi terk eder amına koyayım.
Ya bir milyon dolar olsun yayın yapmam. İş kurarım yani, onda bir şey.
Ama şöyle bir şey var.
McDonald's falan alırım.
bir milyon dolar olacak da bir milyon doların zaten sende kalanı maksimum altı yüz bin dolar mı ne olacak?
Yani vergi evet.
Lan yok lan.
Vergi yüzde otuz olacak en az.
Evet, altı yüz bin doları ya yedi, yedi yüz bin kalacak yani.
yedi yüz, al, bu
Overload
En az yüzde
arada
yapmak lazım.
otuz.
altı yüz ya, o şey falan da kesiyor. altı yüz bin falan olacak o muhtemelen.
Aynen. Ben diğer şeyleri de kesiyorum.
Yani bir şeyler olur, altı yüz bin olur o. O altı yüz bin kötü bu arada. Yok, altı yüz bine şey olmaz. Net şey gelecekse okeyim.
V I P kaça diyor Sugar dedi.
Ney?
V I P kaça diyor, V I P kaça.
V I P mi? Kaç attı şu ana kadar?
otuz.
Evet, otuz bir.
Abi yüzde, yüzde tamamlarsan okey gibi ya galiba. Yasir abi on milyon dolar sermayeyle ne iş kurardın? <laughs> Anıl diyor Yasir. <laughs> Abi sana da günaydın. Hoş geldin. Vallahi on milyon doların vardır muhtemelen. Ne iş kurardım? Abi hiç bilmiyorum ya bu arada.
Bu şey ya, elli tane kebo şubesi.
<laughs> Okey bu arada.
Ya böyle sınırsız genişlemesi, genişleme potansiyeli olan bir şey kurmak isterdim sanırım.
Her yere kebo.
Yani potansiyeli büyük olan.
O zaman burası Tesla'ya yatırım.
McDonald's gibi.
McDonald's. Ya onlar şey ya, bak o işler şimdi benim bakış açımdan iyi onlar. Çünkü öyle anlatmayacağım.
In game.
In-game.